Muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz biz ağır bir işe başladık. Makasıdı okuyoruz. Yani ilm-i kelamın zirve kitaplarından. Şimdi orada bir mukaddimeye başladık. Dün biliyorsunuz mukaddimede şunu söyledik. Bir nevi kelamın konularının hepsine işaret edecek diye. Ama dikkat edin, felsefe-i kadimenin konularına işaret etmedi. Dikkat ettiniz mi? Sadece Allah'a imanla alakalı konuştu. Şimdi tevhid yani. Sırasıyla biz peygamberlere, sonra işte kadere, sonra ne bileyim yani Kur'an-ı Kerim'e gelecek. O şekilde devam edecek. Sahabelere dikkat çekecek. Yani öyle bir şey. Şimdi sümme sonra ennehu yüce Allah ba'se ileyhim insanlara göndermiş el enbiya'e. Biliyorsunuz tekili bunun nebidir. Nebi deyince iki türlü manası var. Birisi yani daha doğrusu bir manası var. Şeriatı ve de kitap gönderilmeyen peygamberlere diyoruz biz. Mesela Harun Aleyhisselam gibi.
Şeriatı da olmayan.
Olmayan, evet. Ama ve rusul, o da ve rusule. Resul ise ihtilaflı, bazılarına göre kitap gönderilen. Bazılarına göre hem şeriatı olan hem de kitap gönderilen. Bu duruma göre Hazreti İsa Aleyhisselam Resul oluyor. Oldu mu güzel kardeşlerim? Gerçi ona İncil de inmiş de. Musaddikan lehum, yani insanlar, yani bunları tasdik ederek kimi? Peygamberleri ve şeyleri. Bil mucizati zahirati, çok açık mucizelerle. Vel ayatil bahireti, yani ayette yine mucize demek, delil demek biliyorsunuz. Arada bir fark yok. Niçin peki? Bura önemli. Li yed'uvahum, insanları davet etsinler diye. İlâ tenzihihi, Cenab-ı Hakk'ı bütün kusur ve eksikliklerden tenzih etmeye. Ve tevhidihi, şerikleri reddedip, şirkleri reddedip tevhidini ilan etmeye. Ve ye'muruhum, o peygamberler emretsinler. Hepsine peygamber diyelim. Bi marifetihi, marifetullahı ne yapsın? Emretsin. Ve ta'zimihi, Allah'a azamet, azametten kasıt yani kemal sıfatlarını ona şey yaparak yani bütün sıfatların kemal noktası ona ait. Ve temcidihi, yani bu da kemali fiiller bu da. Temcid de o daha ziyade fiillere yönelik.
Ve yubelligu ve tebliğ etsinler. Ahkâmehu ileyhim. Allah'ın onlara olan hükümlerini nasıl tebliğ etsinler? Mübeşşirine. Sadece böyle şey yaparak değil, uyarıcı olarak değil, müjdeleyici ve munzirine. Yani ve uyandırıcı, ikaz edici. Bi va'dihi, burada leffü neşri mürettep sanatı var. Bak en güzel örnek bu. Yani bak önce mübeşşirine ve münzirine zikretti. Sonra onların misallerini sırasıyla zikrediyor. Sırasıyla zikretmeseydi leffi neşri gayri mürettep diyordu. Bi va'dihi, vaad müjdeye yönelik cennet. Güzel şeyleri söz verme vaad. Ama ve vaidihi tehdit. Fe akame bihimul hüccete. Yani mükelleflere deliller getirdi. Öyle değil mi? Yani şimdi ve evdahal mehaccete. Yani bütün özürleri ortadan kalktı öyle ki o delilleri açıkladı. Bakın Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللّٰهِ حُجَّةٌ. Öyle değil mi? بَعْدَ الرُّسُلِ. Yani peygamberler geldikten sonra artık Allah'a karşı insanların bir elinde delil kalmaz. Onu ifade ediyor. Böylece peygamberleri ne yaptı? İzah etti. Şimdi geliyoruz. Burada önemli bir nokta var. O da şu. Dağ başında doğan bir adam, bir peygamberin de hiç daveti gelmemişse, Eş'arilere göre mazur. Gelecek bu. Amel ve imanı terk etme noktasında. Ama kimin noktasında? Bizim Maturidi'ye göre mazur değil. Allah'ı tanımak mecburiyetinde. Sıfat ve isimlerinde hata yapsa bile. Oldu mu? Evet. Sümme hatemehum. Sonra da yani bi ecelihim kadra. Bi ecelihim kadra. Yani sonra da o peygamberlerin sonuncusu olarak getirdiği, şeref itibariyle en yükseğini sonuncusu olarak getirdi. Peygamberimize anlatıyor burada. Ve etemmihim bedra. Yani bir ay gibi parlayan en mükemmeli. Biliyorsun Bedir o ayın dolunay mı diyorlar ona?
Evet,
Ha, dolunay. Ha. Ve eşrefihim neseba. Nesep itibariyle yani biliyorsun nedir? Yani o Bedir'den kasıt, aydan kasıt şeriat manasına burada biliyorsun. Nesep itibariyle en şereflisi. Ve eskâhum mağrisen. Bu da çok enteresan bir şey. Yani Dikildiği yer olarak en kıymetlisi. Yani burada dikildiği yer derken güzel kardeşlerim, çünkü geldiği yerler mukaddes mekanlar. Ben onu anlıyorum. Anladın mı? Mekke'de doğmuş yani. Ondan sonra ve atyabihim menbiten. Bak. Yani bitirdiği şeyler itibariyle, nebatlar itibariyle veya bittiği yer itibariyle en güzeli, en tatlısı. Ve ekramihim mühteden. Mühteden ikamet mekanı olarak en şereflisi. Yani üçü de arkadaşlar Mekke. Anladınız değil mi? Yani etyabihim menbiten, eskahum magrisen ve ekremihim muhteden. Dikildiği yer de Mekke. Öyle değil mi? Bittiği yer de Mekke. Yani büyüdüğü, ikamet ettiği yer de Mekke. Ve akvamihim dinen. Onda şüphe yok. Din olarak en büyük güçlüsü. Ve a'delihim milleten. Millet dediği ümmet olarak en şeyi. Yani ne derler? En adili. Yani biliyorsun ümmeti Muhammed o manada.
Değil mi hocam?
Yok, hayır, hayır. A'delihim. Ve evsatihim ümmeten. Ümmet olarak en vasatı. Hani kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi. İnsanlar için çıkarılan, yaratılan en hayırlı ümmet. Ve esedduhum kıbleten. Kıble itibariyle en doğrusu. Ve eşedduhum ismeten. Yani bu da çok önemli. Çünkü peygamberler masumdur. Ona ifade ediyor. Masumluk sıfatında en kuvvetlisi. Biliyorsunuz peygamberlerin sıfatlarından biri de masum olmaları. Başka? Ve ekseruhum hikmeten. Yani ilim ve amel itibariyle yani en şeyi. Ve e'azzuhum nusraten. Hakikaten öyle. Yani Allah'ın ona gönderdiği yardımlar itibariyle en çoğu. Seyyidil beşeri. İnsanlığın efendisi. El meb'usi ilel esvedi vel ahmeri. Allah Allah. Kırmızı insana da, siyah insana da, yani sırf beyaza veya belli bir gruba değil yani. Bunu anlıyor. Arap, Acem demek bu. Bazıları da insanlar ve cinler demişler. Yani iki şekilde tefsir etmişler bunu. Eşşefi'i evvela şefaat hakkına sahip. Ama el müşeffe'i şefaati de Allah nezdinde kabul edilen. Yevmel mahşeri, mahşer günü. Habibillahi Ebil Kasimi Muhammed İbni Abdillah İbni Abdülmuttalib İbni Haşim'in. Anlıyoruz değil mi? Bunu okumamıza gerek yok.
Ha, şimdi Kur'an'a geçti. <laughs> Yani hepsini akaide anlatacak. Ön söz ama şey gibi mübarek. Yani akaid ilminin özeti gibi. Ve enzele ma'hu. Bu Hazreti Muhammed'le birlikte indirmiş. Kitaben Arabiyyen mubinen. Çok açık, öyle değil mi? Yani bir Arapça olan bir Kur'an-ı Kerim'i indirmiş. Allah Allah. Şimdi feekmele li'ibadihi dinehu. Onunla kullarının dinini tamamlamış. Ve etemme aleyhim, biliyorsun değil mi? El yevme ekmeltu lekum dinekum. Ve etemme aleyhim ni'metehu. O da yine ve etmemtu aleyhi nimeti mi?
Etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e
Evet, nimeti. Yani onlara nimetini tamamlamış. Ve radiye lehumul İslam'e dina. Bu da ve raditu lekumul İslam'e dina. Kitaben kerima. Çok şerefli bir kitap. Ve Kur'anen kadimen. Kadim olan, ezeli olan. Burada da şeye reddiye var.
Mu'tezile.
Mutezile'ye. Öyle Kur'an ki zâ gâyâtin, yani surelerin sonları var. Sure sonlarına ayrı ayrı sureler var, sonları var. Zâ gâyetin demek yani sonlar var. Yani sure sonları bu. Ve mevakife, bir de mevkifleri var. Bu da ayet sonları. Bunlara dikkat edin, bunu yazın. Yani zâ gâyatin dediği sure sonları ve mevakife dediği de ayet sonları. Mahfuzan fil kulubi, kalplerde ezberleniyor. Ve mekrûen bil elsuni, yani dillerde okunuyor o Kur'an. Mektuben fil mesahifi, mushaflarda yazılıyor. Dikkat ederseniz Kur'an'ın ne derler kadim olduğunu açıkladıktan sonra diyorlar ki yani Kur'an'ı ezberlemek, okumak, yazmak bunlar hadis şeyler. Kur'an'ın kendisi kadim yani. Yoksa yani o yazının kendisi değil yani. Anlatabildim mi? Yani burada levh-i mahfuz okunan o kadim yani. Yazılan şey kadim. Yoksa o yazı ezberleme veyahut da yazma bunlar kadim değil yani. Öyle cümleler kuruyor ki <laughs> La ye'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min halfihi. Ne önünden ne arkasından hiçbir batıl gelmez. Bu ayet-i kerime biliyorsun. Bu ayet-i kerime. Ayet var bu konuda. Öyle değil mi?
Evet.
Hı.
Ve la yetatarraku ileyhi neshun. Nesih ona dokunmaz. Tabi Resulullah'ın vefatına kadar, vefatından sonra. Ve la tehrifun. Asla değiştirme de gelmez. Diğer kitaplarda olduğu gibi fi aslihi ev vasfihi. İster aslında ister vasfında. Bu vasfından kasıt ne? Bakalım. Yani anlatabildim mi? Fi aslihi. Doğru. Kelimeler yerlerinden değişmemiş. Yahudilerin Tevrat'ta yaptıkları gibi. Vasfı da irab veya şeddeleri bile değiştirmemiş. Onu da Hristiyanlar yapmış İncil'de. Allah Allah. Enteresan. Evet, devam ediyoruz. Velemma Cenab-ı Hak, yani burada şimdi imamet bahsine giriyoruz. İşin imamet bahsine. Yine kelam konuları bunlar. Anlatabildim mi? Ha, bunlar önemli çünkü. Evet. Şimdi velemma teveffahu, Resulullah'ı vefat ettirince Allah vaffeka eshabehu, sahabelerini muvaffak kılmış. Linasbi ekremihim ve etkahum. En şerefli ve en takva sahibini halife tayin etme noktasında. Hazreti Ebu Bekir değil mi? Ve ahakkihim bi hilafetihi ve evlahum. Ona halife olmaya daha layık ve daha uygun olanı. Fe ebrame. Böylece sağlam kıldı. Anladın değil mi? Ebreme. Sağlam kıldı. Kavaide dini, dinin kaidelerini ve mehede yerleştirdi. Allah Allah. Biliyorsunuz dinin kaidelerini kim yerleştirdi ona işaret ediyor. Mürtetlere karşı, zekat vermeyenlere karşı aslanlar gibi durmuş Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Başka? وَرَفَعَ مَبَانِيَهُ وَشَيَّدَ. Yani dinin binalarını yüceltmiş ve ciddi manada ne yapmış? Nedir? Süslemiş. Teşhid etmek. وَاَقَامَ الْاَوْدَ. Allah, evede, evede. Bütün eğiklikleri düzeltmiş. Eğik, eğik. Eğri olma. وَرَتَّقَ الْفَتَقَ. Ve çatlakları kapatmış veya reteka de olabilir. Ne cümle ama. <laughs> Değil mi?
Feteka. Velemme eşşa'se veya şa'se. Dağınıklıkları derlemiş. Ne kelimeler. Ve sedde es-sülmete veya selemete. Eksiklikleri kapatmış. Hani insan bir evin pencerelerini falan kapatır ki kışta soğuk gelmesin ya, o manada. Ve kâme, böylece yani ve kâme, bu da çok önemli. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veya Kur'an-ı Kerim, onun şeriatı kaim olmuş. Kıyamel ebedi, ebediyete kadar. Bi emri dinihim ve dünya. Hem din hem de dünyaları konusunda emir vermek üzere devam ettirmiş kıyamete kadar. Başka ve celbil masalihi, maslahatları celbetmede ve der'il mefasidi, ve fesatları da reddetmede, yani def etmede. Kime? Li evlâhum ve ahrâhum. Allah Allah. Onların en layık olanlarına ve en son gelenlerine ne demek bu? Ha tabii. Tabii yani yine sahabelerden bahsediyor. Öyle değil mi? Ehrahum yani. Subhanallah. Yani en layık olanlarına ve en son gelenlerine. Biliyorsun en son Müseylimetül Kezzap'ta gebertilmiş biliyorsun. Evet. Ve tebi'a min ba'dihi. Allah Allah. Sirate. Kendisinden sonra onun yolunda gitmişler. Vaktefa, izini izlemişler. Eserahu. Yani izini takip etmişler. Veltezeme vetiratehu. Aynen onun vetiresine. Yolu demek arkadaşlar. Vetire yol demek. Yoluna sahip çıkmışlar. Bu zatlar yani. Allah Allah. Feceberu. Feceberu. Galip gelmişler. O demek. Alt etmişler. Ütatel cebabireti. Allah Allah. Ütat haddini aşan, tecavüzcü. El cebabire de zalimler. Yani haddini aşan zalimleri kahretmişler.
Ve keseru, biliyorsun bunlar hep işaret. Hazreti Ömer devrine, Hazreti Osman devrine. Ve keseru, kırmışlar. A'naqal ekasireti, kisraların boyunlarını kesmişler. Biliyorsun Hazreti Ömer bu. Hatta edâ'u, ta ki aydınlatmışlar. Bidinihil afake. Onun diniyle bütün ufukları ne yapmışlar? Aydınlatmışlar. Aydınlatmışlar. Ve uşrikat veya eşrakat daha doğru. Yani şey olmuş, küllel işrak. Alabildiğine o ufuklar aydınlanmış. Ve zeyyenu, bu sahabeler süslemişler. El mağaribe vel meşarike bil maarifi. Yani ilimler ve marifetlerle şark ve garp memleketlerini süslemişler. Başka? Ve mehasinil efali, güzel fiillerle. Ve mekârimil ahlaki, iyi ahlaklarla. Ve tahharu, Allah Allah, temizlemişler. Ez-zavahire minel fusuki vel bataleti. Burada önemli. Bitaletiymiş, bitale. Evvela açıktan fısk olan şeyleri temizlemişler. Bitalet de hayırlı amelleri yapmaktaki ihmali temizlemişler. Hani zekat vermemeye kalkışınca kafalarına vurmuşlar. Vel bevatına, içi de temizlemişler. İçi nasıl temizlemişler? Minezzeygi vel cehaleti. Allah Allah. Batıl inançlara meyletmek demek. Zeyg. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bu. Nasıl geçiyor hatırlıyor musun?
فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ.
Zeygun. Kalplerinde zeyg. Yani batıla meyil olanlar. Evet. Vel cehaleti. Cehalet belli. Vel hayreti ve dalaleti. Şaşkınlık olanlar. Sallallahu aleyhi ve sellem salaten. İşte bu peygambere salatü selam olsun. Öyle ki tükafi'u sabika belaihi. Çektiği bütün meşakkatlere denk gelecek bir salat. Ne kadar güzel bir tabir değil mi? Yani geçmişte çektiği bütün sıkıntılara denk gelecek bir salatü selam. Ve tudahi, eş olacak, benzeyecek. Hüsne ginaihi, onun maddi ve manevi zenginliğine, faydalarına demek bu. Hakkı izharını.
Ne zamana kadar bu salatü selam olsun? Ma tala'a necmun ve heva. <laughs> Yıldızlar doğup battığı sürece. Bu da biliyorsun mef'ulün fih ama zarfı zaman şeklinde. Müddete manasına. Ve ala alihi nücumil huda. Ve onun hidayetin yıldızları olan peygamberlerine de özür dilerim, aline de olsun. Ve mesabihi düca, karanlığın lambaları olan. Ve ala cemi'i ashabihi, ve bütün sahabelerine. Mimmen hacera ileyhi, hicret edenlere de, ev nasaru, nasara ve ava, veya Medine'de bulunup hicret edenlere yardım eden, onlara yer temin eden, sahip çıkmak demek ava. Kur'an-ı Kerim'de var bu. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا mu hacerû mu? Söyle bakalım. Hep ayetlere işaret var. وَسَلَّمَ تَسْل۪يمًا كَثِيرًا. Hem salat hem de selam olsun çokça ya Rabbi. Allah bizi de onun şefaatinden mahrum eylemesin. Cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha.